Tabii ben buraya biraz daha erken bir saatte geldim ama o saatte video çekemeden telefonumun şarjı bitti. Ben de o zaman dedim ki hava kararmadan etrafın keyfini çıkarayım, manzaraya bir bakayım. Sonra bir yolunu bulup da telefonumu şarj edersem kalan vakitte de video çekerim. Bence iyi de oldu. Zaten sizler ya da videomu tesadüfen denk gelen herhangi birileri olmasa kimse izlemiyor. Dolayısıyla bunlar benim için küçük hatıralar. En azından dünyanın öteki ucunda böyle de bir yer varmış diyebilmek adına çekiyorum bu videoları. Burası Avusturya'nın şehirlerinden Salzburg'da Hellbrunn diye bir yer. Kale ya da saray diye geçiyor sanırım. Ancak ben tepedeki ev dışında kaleye benzer bir yapı görmedim. Ee, buraya otobüsle geldim. Muhtemelen tepe çıktığı için de kale olabilir ya da antik kaleden eser yok, bilemiyorum. Genelde korurlar öyle yapıları. Göründüğü kadarıyla ihtişamlı bir saray bahçesi var. Burası ücretsiz olarak ziyaret ediliyor. Ücretli kısım içerideki mekanda müze olarak sergilenen, ee, odaları var, öyle söyleyelim. Oraya da girer miyim bilmiyorum. yirmi bire kadar açıkmış burası. Şu an şöyle şurada kocaman bir balık var. Bundan güzel bir ızgara olurdu.
Milletin evini dikizliyormuşuz gibi son bir video çekip ayrılalım buradan. Yani aslında çok böyle ihtişamlı bir şey değil. Tek tip bir mimari. Yani tek renk boya. Bunu bu kadar güzel gösteriyor ki. Şu basit işi Türkiye'de yapamıyoruz nedense.